İyi akşamlar değerli izleyenler. Özgür T V Haber Bülteni ile karşınızdayız. Erdoğan'ın gece yarısı kararnamesiyle aldığı İstanbul Sözleşmesi'nden çekilme kararı bugünden itibaren uygulamaya giriyor. yirmi Mart'tan bu yana süresiz eylemde olan kadınlar bu akşam isyanını sokaklara taşıyor. Haklarımızdan, hayatlarımızdan ve sözleşmeden vazgeçmiyoruz diyen kadınlar çok sayıda kentte eylemde. Şimdi İstanbul'a gidiyoruz. Taksim Tünel'deki eylemi bize ETA muhabiri Pınar Dayıpınar'da. Geldin Pınar.
Rengin, e,
Söz sende Pınar. İstanbul'da Taksim'de neler oluyor?
Rengin merhabalar, kolay gelsin. İstanbul Sözleşmesi'nden çekilme kararı bugün resmi gazetede yayınlandı. E, binlerce kadın Taksim Tünel Meydanı'nda buluşarak İstanbul Sözleşmesi bizim, Sözleşmesi bizimdir, bu kararı tanımıyoruz şiarıyla e, eylemlerini sürdürüyorlar. Kadınlar esasında eylem çağrılarını saat yediye yapmışlardı ancak saat dört buçuktan itibaren Taksim İstiklal Caddesi'ni kadınlar kuşattı. Esasında şöyle bir şey de söylemekte fayda var. İstiklal Caddesi'nin neredeyse her sokağı polis barikatı altına alındı, polis kuşatması altına alındı. Ancak kadınların toplanması engellenemedi. Saat dört buçuktan itibaren Taksim Tünel Meydanı'nda toplanan kadınlar e, sloganlarla, alkışlarla, zılgıtlarla eylemlerine başladılar. Geçen haftalarda Halkların Demokratik Partisi İzmir İl Örgütü'ne yönelik faşist saldırıda katledilen Deniz Poyraz'ın fotoğraflarıyla bir araya gelen kadınlar burada açtıkları dövizlerde İstanbul Sözleşmesi'nin maddelerini, İstanbul Sözleşmesi'nin ne anlama geldiğini hatırlatan dövizler taşıdılar ve aynı zamanda tek adamın kararına uymayacaklarını kaydettiler. Ee, kadınların toplanması saat yediden itibaren eyleme dönüştü. İstanbul Sözleşmesi bizimdir, vazgeçmiyoruz şiarlı dev bir pankart açan kadınlar bir saat boyunca Tünel Meydanı'nı alkış ve sloganlarla, zılgıtlarla tutmuş oldular. Kadınlar eylemde katledilen kadınların isimlerini sayarak burada diye haykırdı. Öte yandan yaşamak için, hayatta kalmak için öz savunma hakkını kullanan kadınlara da selam göndermiş oldu. Ee, Rengin şöyle belirtmek gerekirse polis esasında bugün İstiklal Caddesi'nde bir yürüyüşe izin vermeyeceğini kaydetmişti. Ancak kadınlar e, polisin bu kararını tanımadıklarını söylediler ve barikatın derhal açıklanıp açılmasını istediler. Bir saat süren görüşmelerin ardından şu anda barikat açıldı ve kadınlar Taksim Meydanı'na doğru yürüyüşe geçtiler.
Teşekkürler Pınar aktardıkların için. Kolay gelsin.
Kolay gelsin.
Sevgili izleyiciler, İzmir'e gideceğiz şimdi de. Bugünkü eylemi S K M üyesi Didar Gül'den dinleyeceğiz. Hoş geldin Didar. Didar, şu an sesin gelmiyor. Kapalı sanırım mikrofonun. Beni duyabiliyor musun? Didar şu an İzmir'de alanda olduğu için sanırım, evet, şu an bağlandık. Didar, e, hoş geldin. İzmir... Evet, bazı bağlantı hataları var eylem alanında olduğu için Didar'ın. Birkaç kere deneyelim. Sanırım olmadı. Devam edelim. Evet, İstanbul Sözleşmesi eylemleri var dedik. E, çeşitli illerden görüntüler aktaracağız şimdi sizlere.
Sözleşmeyi uygula! İstanbul Sözleşmesi devletlere bir takım sorumluluklar verir. Kadınları, çocukları, L G B T artıları şiddetten korumak zorundasın der. Şiddet eşitsizlikten doğar. Eşitsizliği önlersen şiddeti de önlersin der. İşte devletler tam da bu sorumluluktan kaçmak için İstanbul Sözleşmesi'nden çıkıyor. Ve biz kadınlar da tam da bu yüzden eşit ve özgür bir yaşam hakkımız için İstanbul Sözleşmesi'nden
İzmir'de İstanbul Sözleşmesi için eylem yapan kadınlara polis saldırdı.
Haklarımıza da geleceğimize de sahip çıkıyoruz. Ayaktayız, başımız dik, sokaktayız, var olmaya devam edeceğiz. Kadınlar değil!
Kadınlar İstanbul Sözleşmesi'nden vazgeçmiyoruz diyerek Hopa'da da sokaktaydı.
Çocuk istismarına, doğa katliamlarına, ırkçılığa, savaşa hayır demek için isyanda. Bizler de Artvin'de madene direnen kadınlarla, İkizdere'de diresine, suyuna sahip çıkan kadınlarla, Arhavi'de taş ocağına karşı çıkan...
Ankara'da kadınlar hakları ve hayatları için alanları zapt etti bugün. Az önce S K M üyesi Didar Gül'e bağlanmaya çalıştık. Ancak bazı internet hatalarından kaynaklı bağlanamamıştık. Şimdi e, bazı internet hatalarını onarmış sanırım. Tekrar Didar'a bağlanmayı deneyeceğiz. Evet. Az önce İzmir haberini yaptık. İzmir'de kadınlara polis saldırdı demiştik. Evet, sanırım evet tekrar bağlanamadık. Evet. Şimdi İstanbul'dan görüntüler var. Kadınların sokakları zapt ettiği görüntüler. İstanbul'a gidelim.
İstanbul Sözleşmesi bizim. İstanbul Sözleşmesi bizim. İstanbul Sözleşmesi bizim. İstanbul Sözleşmesi bizim.
Kadın avukatlar İstanbul Sözleşmesi için birçok kentte açıklamalar yaptı. Haklarımızı korumak için birlikte mücadele, mücadele edeceğiz dedi.
Kadın avukatlar adliyelerden seslendi, vazgeçmiyoruz dedi. Ankara'da Özgürlükçü Çağdaş Avukatlar Ankara Adliyesi'nde bildiriler dağıtıp açıklama yaptı. İstanbul Sözleşmesi bizim, sizin hepimizin. Sözleşmeyi size kurban etmeyeceğiz diyen kadın avukatlar adliye koridorunda alkışlarla sözleşmenin feshine tepki gösterdi. Ankara'nın yanı sıra İzmir, Van, Diyarbakır, Mersin, Batman ve Mardin'de de kadın avukatlar eylemler yaptı. Öte yandan Kadın Savunma Ağı üyeleri İstanbul Sözleşmesi'nin yürürlükten kaldırılmasına tepki olarak Tunalı Hilmi Caddesi'ndeki yolu trafiğe kapattı.
Bu sözleşmeden bizleri çıkarmak isteyen, bizlerin hayatına mal olmak isteyen A K P iktidarının karşısında diyoruz ki hayatı durduruyoruz. Trafik akmayacak. Bizim hayatımıza kastediliyorsa biz bu hayatı durdururuz. Trafikler akmasın.
Gülistan Doku'nun ablası Aygül Doku hakkında açılan tazminat davası öncesi açıklama yapan aile fertleri kendilerini ablukaya alan polislere sizin göreviniz Gülistan'ı bulmak diye seslendi.
Dersim'de beş Ocak iki bin yirmiden bu yana Munzur Üniversitesi öğrencisi Gülistan Doku'dan haber alınamıyor. yedi Mart iki bin yirmide Doku'nun kaybolmasından sorumlu tutulan baş şüpheli Zeynel Abakarov'un polis olan üvey babası Engin Yücel evini taşımak istedi. Soruşturma tamamlanmadan ve evlerinde kriminal inceleme yapılmadan Yücel'in evini taşınmasını engelleyen Doku'nun ablası Aygül Doku hakkında yirmi iki Kasım iki bin yirmide Yücel'in şikayeti üzerine mala zarar vermek gerekçesiyle tazminat davası açıldı. Aygül Doku hakkında açılan tazminat için Dersim'e gelen aile fertleri geceyi Tunceli Adliyesi önünde nöbet tutarak geçirdi. Doku ailesi fertleri duruşma öncesi Tunceli Adliyesi önünde açıklama yaptı.
Bira şuna me da qîza wa wana ew îro li vir bana.
Ez wek destekê beklemiş dikim. Tunceli Valisi e, ne lawik ne bavê lêwik di mala wî de îfada wî girtin.
Anne Bedriye Doku, ben bir anneyim, yüreğim yanıyor. Ben devletten bir şey istemiyorum, sadece kızım istiyorum dedi.
Dile, dile, Hala salı salı sürülmüştük. Me salı salı me sürülmüştük Gülistan. Gülistan adalet dile dile.
Açıklamada konuşan Aygül Doku ise sabaha kadar adliye önünde oturma eylemi yapacaklarını söyledi.
Biz bu gece ailemle Tunceli Adliyesi önünde sabaha kadar oturacağız. Sabah o hakime iki soru soracağız. Gülistan Doku nerede diyeceğiz ve bugün burada...
Abla Doku'nun konuşmasına müdahale eden polis adliye önünde bağıramazsın diyerek sözlerini yarıda kesti.
Kadınların Birleşik Devrim Hareketi Konsey Üyesi Hevi Sarya, Halkların Birleşik Devrim Hareketi Yürütme Komitesi Üyesi Tekin Yoldaş, Güney Kürdistan'a yönelik Türk Devleti'nin bir NATO planını gerçekleştirmeye çalıştığını belirtti. Bölgedeki devrimci dinamikleri yok etmeye çalışıyorlar dedi.
Kadınların Birleşik Devrim Hareketi Konsey Üyesi Hevi Sarya ve Halkların Birleşik Devrim Hareketi Yürütme Komitesi Üyesi Tekin Yoldaş, Medya Haber T V'de yayınlanan özel programda gündeme dair değerlendirmelerde bulundu. Hevi Sarya, NATO toplantısı için A B D'nin A B'yi yanına alarak Rusya ve Çin'e karşı verdiği savaşımı daha fazla sertleştirme çabası içinde şeklinde değerlendirdi.
Emperyalistler arası ilişkiler bakımından, rekabet ilişkileri açısından bugün yani saflar daha fazla aslında belirginleşmiş durumda.
Güney Kürdistan'da süren direnişin aynı zamanda anti-emperyalist bir direniş olduğunu hatırlattı.
Ve burada büyük bedeller verilmektedir. NATO'nun ikinci büyük ordusu diye tanımlanan Türk ordusu ise büyük bir hezimet yaşamaktadır, büyük bir çıkmaz içerisindedir.
Tekin Yoldaş, saray faşizminin A B D emperyalizmi ile ilişkilerine dikkat çekti.
Bugün Güney Kürdistan'daki işgal hareketi sonuçta Amerikan emperyalizminin bölge politikalarından bağımsız değildir. Yani bu politikalar sonuçta emperyalizmin NATO'nun yeni yönelimlerinden bağımsız değil. Diyelim bugün keza K D P ile P K K arasında olan gerilim de yine bu politikada bağımsız değil. Yani dolayısıyla Türk devleti burada tek başına bir oyun kurucu değil. Aslında emperyalistler arası çelişkilerden ve emperyalizmin politikalardan yola çıkarak temel hedefi şu: yani bölgede gelişen devrimci dinamikleri, ulusal kurtuluş hareketleri, devrimci hareketleri, sosyalist hareketleri boğmak.
Deniz Poyraz'ı anan Hevi Sarya, H D P'ye yönelik saldırılara ilişkin şu yorumu yaptı.
Yani öncelikle bu durum A K P ve M H P iktidarının bir yenilgi ruh hali içerisinde olduğunun işaretidir. Yani bu saldırıların sertleşme düzeyi ciddi bir rejim krizi yaşadıkları, gelişen Türkiye ve Kürdistan devrim mücadelesi karşısında büyük bir korkuya kapıldıklarını gösteriyor.
Tekin Yoldaş ise milislerin, gerillanın ve devrimci kitle faaliyetinin ortaklığı ile bu saldırıların püskürtülebileceğini belirtti. iki Temmuz'da katledilen Alevileri anan Hevi Sarya, resmi ideoloji tasfiye edilmeden bu düzen değişmez dedi. Halkları düzeni değiştirmek için H B D H saflarında mücadeleye çağırdı.
Tiltemir cephe hattında bulunan savaşçılar Türk devletinin işgal saldırılarını değerlendirdi. ETA'ya konuşan savaşçılar işgal alanlarının genişletilmesine izin vermeyeceklerini belirtti.
Kuzey ve Doğu Suriye'nin Tıl Temir kenti Serekaniye'nin işgali sonrasında cephe hattı durumuna geldi. Kent çevresindeki mevzilerde bulunan Şehit Alişer Deniz Tugay'ı, Habur Asuri Meclisi ve Şehit Sarya Sabotaj Biriminden savaşçılar bölgede yaşananları ETA'ya anlattı. Habur Asuri Meclisi Komutanı Nebil Verde, işgalci çetelerle aralarında bir kilometre bulunduğunu belirtti. Tıl Temir kentinden Arbuş köyüne kadar olan alan bizim savunmamızda. Burası en ön noktamız. Gücümüz burada keşif yapıyor. Her zaman hazırlıklı. Havan ve ağır silahlarla saldırı oluyor dedi. Türk Devleti'nin ateşkes anlaşmasına uymadığını belirten Nebil Verde, işgali genişletmek istiyorlar. Bugüne kadar çeteleri kırdık. Direndiğimiz için başımız dik. Sonuna kadar da direneceğiz diye konuştu. Şehit Alişer Deniz Tugayı Komutanı Rezan Rubar, Türk devlet ve çetelerinin saldırılarını artırdığını belirtti. Rojava devrimini ve Arap, Kürt, Süryani, Ermeni ve Asuri halklarımızı savunmak için savaş cephelerindeyiz dedi. Çete saldırılarının başarıya ulaşamadığını belirtti. Onlara zafer yok çünkü biz devrim, sosyalizm ve tüm halklarımız için savaşıyoruz. Direnişi sürdüreceğiz diye konuştu. Şehit Sarya Sabotaj Birimi komutanlarından Azat Zilan da direnişe ilişkin bilgi verdi. Son dönemde gerçekleştirdikleri eylemlerde çetelerin ağır kayıplar verdiğini belirtti. Gerçekleştiren eylemlerde çok sayıda çete cezalandırıldı, pek çoğu yaralandı. Türk devleti ve çetelerine işgal ettiği alanlarda rahat hareket edemeyeceklerini her an ve her yerde hesap soracağımızı gösterdik dedi.
Belçika Parlamentosu Dış İlişkiler Komisyonu DAEŞ'in iki bin on dörtte Şengal'de Ezidi Kürtlere yönelik katliamlarını soykırım olarak tanıyan tasarıyı kabul etti.
Başûrê Kürdistan Hükümeti Avrupa Birliği temsilcisi Dilaver Ajge'yi, Belçika Parlamentosu Dış İlişkiler Komisyonu'nun dün yaptığı toplantıda Ezidi Kürtlere karşı uygulanan katliamların soykırım olarak tanınmasını içeren tasarıyı resmen kabul ettiğini açıkladı. Tasarı Temmuz'da parlamentonun gündemine gelecek. Tasarı kabul edilirse Belçika Ezidi soykırımını tanıyan ilk ülke olacak.
Haberleri sunduk. Yayında ve yapımda emeği geçen arkadaşlarım adına iyi akşamlar diliyorum. Hoşça kalın.